Bu eve girmeye kalkarsa onu yaşatmam, bilmiş ol.
Bu kız gelin geldiği evin direği olmalı. Güçlü ve sağlam durmalı. Hiçbir lanet, hiçbir kem göz, hiçbir nazar ona etki etmesin. Ailenin uğuru olsun.
Bu bir mucize olmalı. Abi. Ben içeri haber vereyim.
Durun! Lanet bugün burada sona erecek.
Hayır abi, hayır. Bunu sakın yapma. Bu hataya düşme.
Ona ateş etmeye kalkma sakın.
Bu bir mucize. Saciv kendine geldi.
Ha? Ne?
İyi mi?
Oğlum iyi mi?
Evet efendim, tehlikeyi atlattı. Bu mucizeden başka bir şey olamaz. Kalbi durmuştu. Ama şimdi iyi. Kariyerim boyunca böyle bir şey görmemiştim ben. Yemin ederim bu tam anlamıyla bir mucize. İnanılmaz.
Şükürler olsun Tanrım, kocamın hayatını kurtardın. Onu bize bağışladın. Onunla birlikte takılarımı. Ama ama önce kocamı tabii.
Bunu bu temiz kalbe borçluyuz. Eve adım attığı anda Sanciv yeniden hayata döndü. Gittiğinden beri de uğursuzluk peşimizi hiç bırakmadı. Döndüğünde yine bize uğruyla gelmiş oldu abi.
Bu arada hastamız sürekli Bay Rajiv'in adını sayıklıyor. Bir an önce onu görmek istiyor.
Kardeşin seni özlemiştir.
Ben de onu özledim.
Rajeev, git Sanciv'i gör.
Gerçekten durumu iyi mi?
Bu nasıl bir mucize bilmiyorum ama iyi. Kalbi durmuştu hem de tamamen. Ama sonra sanki Tanrı'nın mucizesiyle birden gözlerini açıverdi ve Rajeev abi demeye başladı efendim.
Kardeşim yaşıyor çok şükür. Şükürler olsun. Kuhu, hadi gidip Sanciv'i görelim. Vakit kaybetmeyelim. Gel.
Efendim, onu sadece birkaç dakika görebilirsiniz. Dinlenmesi gerek.
Sadece dinlenmeye değil. Oğlumun bu kızı ondan uzak tutmama da ihtiyacı var.
Bay Rajeev.
Sanjeev.
Abi.
İyisin değil mi?
E, e, evet iyiyim. Ölümden kıl payı kurtulmuşum.
Sanjeev, inan o kazayı duyunca asıl ben ölüyordum. Bir daha böyle bir şey yaparsan sen...
Abi nerede o?
Kim?
Yengem nerede söyle. Ondan af dilemeliyim.
Kuhu diyor. Hansini nerede diye sormuyor bile.
Kuhu?
Buradayım.
Ah.
Ha, hayır hayır uzan sen.
Yenge, senden sen senden çok özür dilerim yenge. Ben yanlış yaptım.
Hayır hayır.
Yalvarırım beni bağışla. Bunu duymam lazım.
Sanjeev lütfen böyle şeyler söyleme. Buraya seni ağlatmaya gelmedim. Ben seni teskin etmek için buradayım. Böyle söyleme. Yoksa ben de ağlarım.
Aynı tiyatroya devam ediyor. Bu inanılmaz.
Keşke benim için de ağlasaydın Sancı.
Kuhu, biri daha özür dileyecek. Seni yanlış anlamakla ben de çok büyük bir hata yaptım. Mümkünse senden Barun amcanı affetmeni istiyorum.
Hayır, hayır amca. Affedecek ne var ki böyle, böyle söyleme lütfen, yalvarırım. Sen benim büyüğümsün, beni azarlaman bile benim için lütuftur.
Hayır canım. Hayır. Berhudar ol. Tanrı seni korusun. Çok mutlu ol. Hep mutlu kal. Ve herkese böyle mutluluk dağıt. Kuhu, sen özelsin. Farklısın ama bu evde değerini anlamakta zorlanan hala birkaç kişi var. Ama bu onların aptallığı.
<laughs> Canvi, sen nasılsın?
Kuhu yenge. Özür dilerim, affet beni.
Canvi,
Damadım bir evlat gibi üzerine düşeni yaptı. Bugün yaptıklarıyla hepimizin yüreğini fethetmeyi bildi.
ben de Bay Raciv'in yaptığını yapacak ve Bay Dev'in kalbini kazanacağım. Yüzümü görmekten hoşlanmadığınızı, beni burada istemediğinizi çok iyi biliyorum. Ama duanızı almam için yüzüme bakmanız gerekmiyor. Bunu benden esirgemeyin lütfen. Hayır duanızdan mahrum etmeyin.
Hayır Kuhu, hayır. Onun duasına ihtiyacın yok.
Amca, her gelin babasından hayır duası almak ister.
O bir baba değil, bir günahkar o. Bu adam evlat katili olmayı göze alan bir vicdansız.
Katil mi? Ne diyorsun sen amca?
Diyorum ki, Sancı'ya isabet eden o kurşunu o ateşledi. Bugün burada olan bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.